Ki Büyük Birlik Partisi'ni, Muhsin Yazıcıoğlu'nu ısrarla ya Hrant Dink meselesinde ya Susurluk'ta hiç ilgisi olmadığı halde, Susurluk'un benimle ne ilgisi var? Hiç ilgisi olmadığı halde ne alakası var Ergenekon'la ya da şeyle? Bunlar birer cümlelik konular. Ama benim Türkiye için öngördüğüm bir projem var. Ne diyorum? Güvenlik, özgürlük ve refah projesi diyorum Türkiye genel için. Yerelde de şeffaf süreç ve büyük aile projesi diyorum. Yani toplumu zorunlu dürüstlüğe sevk edecek bir sistem vaat ediyorum. Ve Türkiye'nin çok üretimini, adaletli paylaşımını vaat eden bir sistem ortaya koyuyorum.
Peki.
Ama Türkiye'de maalesef ben bununla tartışılmıyorum. Bununla gündeme gelmiyorum. Ve ısrarla getirilmiyor. Ne benim işte karşıt durduğum sistemden yararlananlar böyle bir şeyle gündeme getiriyor, ne de sağduyulu diye düşündüğüm medya beni böyle bir gündeme getiriyor. Her iki tarafta, iki taraftan Anadolu'nun sağduyusu olan, derin milletin vicdanı olan, derin milletin çığlığı olan Büyük Birlik Partisi'ni işte o bir takım kesimlerin yaratmak istediği imajda boğmak istiyorlar. Ama bunu asla başaramayacaklar.
Tamam. Şimdi biz biraz...
Asla başarılmayacak.
Ne anlatabilirim? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hani babamın babalığını, nasıl bir eş olduğunu, dostluğunu anlatmak hani benim seçtiğim kelimelerle yeterli olur mu bilemiyorum.
Hı hı.
Ama hani bir yandan da böyle basit cümleler, yalın cümleler kurmalıyım ki hani onun kadar anlaşılabilir olsunlar, onun kadar ne demek istediğini hiç olmadan anlatabilsinler.
Hı hı. Peki.
Bu yüzden de hani şöyle başlayabilirim. Hani insanlar baba olarak, eş olarak, evlat olarak hep farklı farklı ve benim gördüğüm babam bunların hepsini mükemmel yapan bir insan. Hani bunu da nasıl yapıyor? Bence çok iyi dinlemesini biliyor, çok iyi anlayabiliyor karşısındakini.
Hı
İnanılmaz bir merhameti var ve sonsuz bir sabrı var. Bence bunlara borçlu bu kadar iyi bir baba oluşunu ve bu kadar iyi bir eş oluşunu.
hı. Hı hı.
Biz ailecek o kadar şanslıyız ki hani sahura kalkamadığımızda yatağımıza tepsiyle yemek getiren, halen uyanamamışsak ağzımıza lokmalarımızı koyan, böyle narları eliyle tek tek ayıklayıp tabaklarımıza koyan, böyle 2-3 saatlik uykusunu bırakıp servislerini kaçıran çocuklarını okula yetiştirmeye çalışan bir babamız var.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel yemek hazırlayan babamız var ki en güzel yaptığı menemendir. Ellerine sağlık babacığım. Çok teşekkür ediyoruz.
Peki.
Böyle babamız var ve bir yandan da babam benim için çok iyi bir danışman ve hayat koçu. Hani onun fikirleri olmadan, onun sesi olmadan bir adım bile ileriye atmak istemiyorum.
Hı hı.
Böyle çevremdekiler çok iyi bilirler. Okulda durmadan babamın telefonla arayıp babacığım böyle böyle bir konu var, hani senin kanaatin nedir diye sordum, çok zaman oluyor. Bir yandan da şöyle bir şey var, hani bunları sormam, babamın hayat koçu olarak görmem onun dediklerini yapacağım anlamına da gelmiyor her zaman. Çünkü bizim ailemizde öyle bir demokrasi var ki
Kavga da ediyoruz yani.
evet, herkes kendi kişiliklerini oluştursun diye düşünüyor anne ve babamız ve hepimiz kendi kişiliklerimizle, kendi yapımızla büyüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki onlar suluyorlar bizi, onlar büyütüyorlar.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim babacığım, hakkını helal et her şey için. Sen bir tanesin.
Sağ ol kızım, çok teşekkür ederim. Sürpriz oldu benim için. Hiç beklemediğim, evet.
Biz Firuze ile birkaç gündür bu sürprizi saklamak için <laughs>
Demin ki bütün öfkelerimi aldın götürdün şimdi.
bu sürprizi hazırlamak için uğraşıyoruz.
Evet.
Umarız ki beğenmişsinizdir.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Firuze'nin eksik bıraktığı bir şey var mı?